Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün size Elif'le craft Vegas oynuyoruz ve hemen başlayalım hadi. Hey Elif.
Ha.
Hadi. Öncelikle odur. Hadi odun ha.
İlk önce odun toplayacağım.
Ona. Hadi. Hadi ben on sen kır. Ben de bunu kırayım. Ben de bunu
Böyle.
al. Ekran nasıl? Daha önce işte reklam çıktı, o yüzden durdurdum. Yoksa oradan da oyunu. Heh. Kır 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 kır. Al. Ekran nasıl? Bu oyunda hep reklamlar çıkıyor. O yüzden videoyu durdurmak zorunda oluyorum.
Ne?
Hemen artık zaman yetişmeyeceğim.
Hı. Şimdi şuraya geç. Yap, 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 yap. 4 tane şey yapmışım. Şuna yap.
Oluyor mu?
Oldu. Hakan craft
İyi oldu. Heh.
tahtasını koydum.
Ben azıcık daha birlik diyeceğim.
Yakınlarda bir yerde bir boş alan vardır. Oraya bir ev yapalım. Tahtadan.
İyi.
Ben güzel bir tahtalar bulmak istiyorum. Neden bundan var?
Çünkü başka bir ama bunlar ne?
Hakan şey. Bir de çimenlerden tohum çıkıyor kırınca.
Mona Lisa.
Ben de çıktı.
Biliyorum. Biliyorum ki onu ben saat. Onu ben hepten biliyordum.
Kendimize bir balta falan yapalım.
Elif.
Herkese merhabalar, ben Laz. YouTube'da oyun videoları çekiyorum ve gerçekten çok fazla keyif.
Oğlum. Al. Arkadaşlar hem Elif'e reklam çıktı hem bana çıktı. Elif atayım mı bundan sana?
Ne?
Lan.
Çüş.
Ya öf yine reklam çıktı. Elif atayım mı bunda? Ha harcayacağız ama. Ah. Elif. Hak be attım. Ha sana. Balta. Aman Elif.
Nerede?
Ha burada burada.
Sana da şundan atacağım.
Ay bu oradan ne açacağım? Lan nerede? Ha bu ne?
Atarım.
Aa dur.
İyi kırıyorum ben.
Elif gel ben. Aha. Aslında buradan güzel bir tarla olur. Amacı tohum ekmek lazım. Aha.
Tohum var mı bende?
Ne çıktı? F O A O O T acil bir at.
Bir tane var sadece.
At.
Bir dakika attım. Heh. Ben şu ağacı dikeceğim.
Nerede?
Ağaç dikmek ne güzeldir arkadaşlar.
Selam arkadaşlar, ben YBC ve şu an Nono Live'da canlı yayın yapıyorum.
Allah'ım.
Beni izlemek isteyen
Rakam çıktı Elif'te. O yüzden kesmeyeceğim. Tamam.
Sen de çıkabilir. <laughs>
Bunlar burada büyüsüne Elif olur mu? Biz de bu arada baş
Hakan da hareket etti beni.
alıyoruz. Yine rakam çıkıyor.
Hakan kumdan şey yapalım.
Ne yapalım kumdan?
Cam.
Aa, onu unuttum ben. Elif sen yap.
Fırında lazım. Ben bir gideyim de taş falan kazacağım.
Ama niye bununla kırıyor?
Hatta şöyle yapayım.
Ne bu? Al elimde.
Nerede tezgahlar?
Kır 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 kır.
Burası bizim evimiz olsun ha.
Heh.
Dış.
Hele ya.
Kırmışım galiba. Evet, 4 tanesi burada.
Bu olsun Elif.
Bak Hakan
Burada güzel bir ev olur.
Ha. Şimdi ne yapacağım? Kürek kürek.
Ekle.
Biraz da
Ha bundan değil mi? Bu neyse.
bir tane kürek.
Ve ben de azıcık daha kum kırayım.
Şunu da bu benim olsun. Şuraya koydum. Hadi bilsin.
Allah. Nasıl yine işte rakam çıkıyor. İşte her gün rakamlar çıkıyor çık çık. Allah Allah ben işe hani yaptım ama kendime hiç olmadı. O yüzden buradan oluyor mu?
Hakan çok acıkıyor.
Ne? Elif! Elif! Kutaka ay diyemiyorum ki.
Hakan suya girsek de bu sefer su canavarı vardı.
Ne bileyim.
Pardon.
Ay ya.
Çok korkuyorum Hakan.
Hep ya. Ne?
Çok korkuyorum.
Anladık anladık.
Bir dakika Hakan.
Ay.
Ne? Vega.
Arkadaşlar şu hayatta reklamı hiç olmadı. O yüzden berbat oldu. O reklam için özür dilerim. Ama oyunu yapın. Gecesi reklamları
Hakan şarj bitti.
getiriyor. Keyfin adı bitmez. Burada videomuz bitsin artık ve sizlerle de siz arkadaşlar sakın abone olmayı unutmayın. Mutlu kalın. Bye bye.
Bay bay.